Evet, Teval Anadolu Lisesi oyuncularıyla beraberiz. Arkadaşlar, ligdeki ikinci maçınıza çıktınız. Son dakikalarda etkili olmanıza rağmen puan alacak golleri bulamadınız. Kısaca maç hakkındaki görüşlerini alayım. Gökçen, senden başlayalım.
Rakip takım bizden yaşça daha büyüktü. Fiziksel olarak daha gelişmişti. O yüzden biz de mücadelemizi yaptık. İkinci yarı daha iyi oynadığımızı düşünüyorum birinci yarıya göre. Hak ettikleri bir galibiyeti aldılar ama biz de daha iyi olacağımıza inanıyorum.
Gökçen, teşekkür ederiz. Hasan, senden alalım.
İyi başlayamadık, iyi bütünlük kuramıyoruz. Sonradan oluyor işte konuştukça. Adamlar şeydi daha, ne diyeyim, bütün halinde yani.
Daha tecrübeliydi rakip size göre.
Daha tecrübeliydi.
Evet.
Hepsi iyi oynayan, ayak top tutan. Böyleydi yani, biz tutamadık. Hep çalıma gittik. Pas yoktu. Böyle.
Ege, takımın tek golünü frikikten attın. Senin görüşlerin nelerdir?
Karşı takım tecrübeliydi bize göre. Daha fazla maç yaptı. Biz daha tecrübesizdik. Baskılı başladı ve gol buldu. İlk yarı golleri yiyince maçta gitti.
Arkadaşlar, bir dahaki maç için başarılar diliyoruz.